Şimdi izninizle bu gecenin anlamını konuşmaya geldi sıra. Gülfem benim güzel kızım. Ömer e, canım oğlum.
Anne, e, bizim sana söylemek istediğimiz bir şey var. Gülfem, sen başla istersen.
Evet.
Cahideciğim, ben sana bunu nasıl söyleyebileceğimi bilmiyorum ama...
Ay, bu ne biçim kapı çalmak böyle?
Kim geldi?
Açın kapıyı!
Ah, gene mi bu kadın?
Nerede o hayvan? Nerede? Hesap ver. Ablama yaptıklarının hesabını vereceksin hayvan herif!
Gülru, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Abinden ablamın hesabını soruyorum Ömer Hekimoğlu.
Şevket, Şevket. Bu fotoğraflar, bu, o kadın senin yanında Şevket. Şevket, Allah'ım aklımı koru. Aklımı koru, bu fotoğraflar ne Şevket?
Cevap versene annene Şevket Bey. Dilini mi yuttun? Sadece o fotoğrafları değil, Yonca'ya ne yaptığını da anlatacaksın.
Gülru, Şevket ne yapmış Yonca'ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Abine sor Ömer. Ben saçmalıyorsam o niye susuyor?
Şevket, ne diyor Gülru? Konuşsana.
Onun söyleyemediğini ben sana söyleyeyim. Şevket Yonca'yı yaralayıp ormana attı.
Şevket, Şevket ne diyor bu kadın? Şevket.
Cahideciğim sakin ol, sakin ol. Gülru, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Gülfem sen karışma bu işe. Karnındakini düşün, karışma.
Gülru kendine gel. Ne dediğinin farkında mısın sen?
Bir şey söylesene, cevap versene. Ne diyor? Bir şey söyle ya.
Konuşsana. Konuş, cevap ver. Ne yaptın ablama? Ne yaptın?
Gülru yeter artık, kendine gel lütfen.
Tamam, tamam kendime geleyim ben. Ben kendime geliyorum, polisi arıyorum. Ben niye uğraşıyorum ki zaten?
Lan ne yap? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Şevket dur. Bırak sen de şu telefonu Gülru. Al şu fotoğrafları da yürü, çıkıyoruz dışarıya. Yürü.
Ödeyeceksin yaptıklarının bedelini. Sen istediğin kadar inkar et, ödeyeceksin.
Gel buraya.
Duydun mu beni? Kurtulamayacaksın bundan.
Duyuyor musun beni?
Tamam, bağırma.
Ödeyeceksin yaptıklarının bedelini. Bırak.
Gülru hala bağırıyorsun ya.
Bırak dedim. Bırak. Ne yaparsan yap bunun üstünü örtemeyeceksiniz. Duydun mu beni?
Ya neyin üstünü örtmesinden bahsediyorsun Gülru? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Sen bu fotoğrafları görüyor musun?
Görüyorum. Bu fotoğraflar çekilirken ben oradaydım zaten. Yonca'yı eve ben getirmedim, ablanı ben getirmedim mi? Bu fotoğraflarda sen neyi ispatlamaya çalışıyorsun ki?
Abin ablama saldırdı.
Bunlar da kanıt öyle mi? Ya sen kafayı yemişsin. Yonca Şevket'ten şikayetçi mi oldu? Eve polis mi geldi bu yüzden? İki tane fotoğraf almışsın eline bas bas bağırıp duruyorsun.
Yonca, Yo- Yonca ayılırken Şevket'in adını sayıkladı. Bunu ona o yaptı. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz. Göreceksiniz.
Gülru sen kafayı yemişsin. Sen sarhoşsun. Sen bir şey mi içtin ya? Ha?
Sarhoş musun diyor ya. Bir şey mi içtin diyor ya.
Çiçek ablanın halini görmüyor musun? Nesi var onun?
Ya bilmiyorum Ömer abi, gerçekten bilmiyorum.
Sen benim halimi bırak da kulaklarını iyi aç. Kurtaramayacaksınız onu. Duyuyor musun beni? Kurtaramayacaksınız onu. O adiyi, o caniyi kurtaramayacaksınız.
Allah aşkına Çiçek al ablanı götür buradan. Git yüzünü yıka, su ver, bir şeyler yap. Ondan sonra da polis mi çağırıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın.
Gel ablacığım gel, gel. İyi değilsin sen, yeter. Gidelim artık, hadi dinlen biraz hadi. Hadi gel.
Cihan Bey, hadi. Hadi için artık şu ilacınızı, hadi. Bakın ben yoruldum. Yoruldum ben. Hiç iyi gözükmüyorsunuz siz de, hadi. Niye hala bana öyle bakıyorsunuz? Bir şey söylesenize. Bu elinizdeki kağıt ne? Ya sabır. Ya sabır. Ben gidiyorum. Karınız ilgilensin sizinle.
Abla al su iç.
Ya oğlum ben ne bileyim, polis aradı bu Gülru. Polisler hastaneye geliyorlar şimdi. Üf, tövbe başıma gelene. Vallahi bu kız hiç iyi değil ha. Durumu hiç iyi gözükmüyor. İyice başıma kaldılar. Ne yapacağımı şaşırdım vallahi. Hadi, hadi kapat, ben seni sonra ararım.
Biz niye burada oturuyoruz ki? Yürü kalk, biz de gideceğiz.
Ya abla sen hiçbir yere gidemezsin, otur. Ya Mesude ablam seni böyle görürse? Ver bana fotoğrafları. Ben gideceğim. Ha, Pakize anne, ablam bir duş alsın kendine gelsin. Ben size haber vereceğim, tamam mı?
Kolaydı bunu kendine getirmek.
Kız Gülru, anam bu ne hal? Kalk bir duş al ha, kendine gel. Kocan görmesin böyle seni yavrum. Kan ter içindesin, sanki taş taşıdın. Kalk kalk kalk. Ne oldu sana böyle ter kan içindesin?
Neydi o fotoğraflar? Neydi? Neydi? Neydi o fotoğraflar Allah'ım? Allah'ım sen benim aklımı koru. Neydi?
Ah Cahideciğim ne olur artık bir dur. Bak daha yeni aldın ilacını lütfen canım.
Gördün değil mi Gülfem?
Ne bakıyorsun öyle be? Bana bak, çok fena olacak ha.
Senden daha fena ne var lan bu evde ha? Senden bu dünyada daha fena ne var lan?
Taner yapma oğlum.
Ha, senden daha fena ne var burada? Adam mısın lan sen? Sen nasıl bir hayvan oldun lan başımıza? Ha? Nasıl insansın sen?
Sakin ol. Bak Şevket. Sana ilk ve son kez soruyorum. Yonca'ya bir şey yaptın mı? Konuş!
Şevket. Şevket cevap ver. Ömer'e cevap ver. Cevap ver Şevket. Cevap ver.
Ben... Ben... Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım.
Ulan ben de bu sabah bize İsmail'i anlatıyordum be. Ben ömrümde böyle sevmemişim. Sevilmemişim, böyle aşk görmemişim diye. Şimdi sen ben böyleyim diyorsun ha. Beni çöpe atıyorsun. Ulan ben de bu sabah seni yerlere göklere sığdıramamıştım be. Sen şimdi bizi bir tane çöp, çöp poşetine sığdırdın lan. At gitsin değil mi? Tabii ya. Atacaksın gidecek değil mi? Ne olacak yani? Tabii. Atacaksın gidecek. Atacaksın çöpe gidecek değil mi? Tabii ya. Atacaksın gidecek nedir yani?
Yapmak, yapmak zorundayım.
Babam için. Babam için yapmak zorundayım. Babam için. Babam için.
Sen al şu üç yüz lira. Biliyorum hani huzurevi taksinin yanında çok büyük bir meblağ değil ama atalarımız ne demiş? Hani böyle ufak ufak damlaya damlaya göl olur hesabı işte. Anladın mı? Hani böyle biriktireceğiz yani.
Mert al şunu. Ben bunu istemiyorum.
Kızım ne demek istemiyorum ya? Ben niye çalışıyorum gece gündüz? Ufak ufak ya, ufak ufak hani yapacağız ya. Şey yapma yani. Hadi bak İsmail geldi aşkım. Kaçtım ben, görüşürüz. Aşkım, kemiklerimi kırmasan mı keşke?
Yapamayacağım. Yapamayacağım. Mert.
O Duygu Hanım gelmiş.
Mert yapma.
Ha? Saklanma numarasını bitirmiş evden. Çöpe gidişimizi izleme. Al sen de at. Ya vallahi çok güzel, al sen de at.
Atamam. Ben seni hiçbir yere atamam Mert. Ben seni buradan başka hiçbir yere atamam.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Oyun mu oynuyorsun benimle?
İnan bana çek verdi.
Lan yine mi çek lan? Ulan ne bitmez çekmiş lan bu. Çeki aldın ruhunu sattın. Çeki aldın beni sattın. Satmalara doyamadın lan sen.
Babam için. Babam için yaptım Mert. Babamı yarın atacaklar. Babamı kurtarabilmek için yapabileceğim tek şey seni hayatımdan çıkarmaktı. Ama yapamıyorum. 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 Ben seni hayatımdan çıkartamıyorum. Ben seni çok seviyorum.
Ya bir yürü git, seviyormuş.
Ben seni... Mert. Mert. Mert gitme.
Oğlum yürü git işte lan.
Mert gitme.
Oğlum git işte, anasını satayım git.
Gitme.
Allah belanı versin Mert.
Gitme.
Kalk hadi kalk. Sen şimdi baban için çeki aldın, beni attın. Değil mi? Benim için çeki yırttın. Ne olacak şimdi babana?
Evsiz kalacak.
Ya niye lan niye? Bu ne bu? Ev değil mi bu? Ya aklına her şey geliyor ya. Para geliyor, çek geliyor. Ama ev gelmiyor değil mi? Benim zaten bir tane evim var. Benim babam niye evsiz kalsın ki demiyorsun değil mi?
Yani babam bizimle mi kalsın diyorsun?
Ya tabii öyle diyorum kızım ya. Tabii ki babam bizimle kalsın diyorum ya.
Ama babam...
Ya aması maması yok Duygu bak. Baban gelecek tamam mı? Şu evin kapısından içeri girecek. Ondan sonra bakacağız biz amasına mamasına falan. Ama önce sen gideceksin. Çöpten benim eşyalarımı toplayacaksın ondan sonra.
Seni çok seviyorum. Bir daha olmayacak. Bir daha olmayacak. Seni bir daha üzmeyeceğim. Bir daha üzmeyeceğim ben seni. Bir daha üzmeyeceğim. Söz.